Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Hiç düşündün mü bazen hayat yolunda giderken aniden her şeyin tersine döndüğünü? Sağlığın bozulur, ruhun sıkılır, işlerin aksar, insanlar sebepsiz yere senden uzaklaşır. Sen de kendi kendine sorarsın, ne oldu bana, nerede yanlış yaptım? İşte o anlarda akla gelmesi gereken ihtimallerden biri vardır. Nazar. Nazar, halk arasında anlatılan boş bir inanç değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nazar haktır buyurarak bunun gerçekliğini ortaya koymuştur. Kur'an'da da Rabbimiz bizleri uyarır ve şöyle der: haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Demek ki kıskanç bakışlar bir ok gibi insanın kalbine saplanabilir ve görünmez yaralar açabilir. Eskiden insanlar birbirlerini sokakta, pazarda ya da düğünlerde görürlerdi. Bugün ise milyonlarca gözün önündeyiz. Sosyal medya hayatımızı bir vitrine dönüştürdü. Bir fotoğraf, bir mutluluk haberi, yeni bir iş, yeni bir ev. Biz bunları paylaşırken belki sadece sevinçlerimizi aktarıyoruz ama farkında olmadan binlerce göz bizi izliyor. Bu gözlerin arasında içten içe kıskananlar, neden onda var da bende yok diyenler, gülüşünü bile çekemeyenler de var. İşte modern çağın nazarı, telefon ekranlarından kalplere doğru süzülen bu bakışlardır. Kur'an bize Yusuf kıssasında önemli bir ders verir. Hazreti Yakup oğluna şöyle der: oğlum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır. Bu ayet bize şunu gösteriyor: her şey paylaşılmaz, her nimet sergilenmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işlerinizi gizli yapın çünkü her nimetin bir hasedi vardır buyurarak aynı gerçeği hatırlatmıştır. Gizlilik, nimeti koruyan bir kalkandır. Ama mesele sadece başkalarının bakışlarıyla sınırlı değildir. Bazen insanın kendi ruhundaki boşluk da nazarı davet eder. Kalp zikirsiz kaldığında, dil dua etmeyi unuttuğunda insan korumasız kalır. Rabbimiz buyurur, kim Rahman'ı anmaktan yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Bugün pek çok insan zihnini sosyal medyanın kıyaslarıyla dolduruyor, başkalarının hayatına bakıyor ve kendi hayatını küçümsüyor. Bu da ruhu kırılgan hale getiriyor ve nazara açık kapı bırakıyor. Nazarın en güçlü kalkanı zikirdir, duadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam Ayetül Kürsi, Felak ve Nas surelerini okur ve şöyle buyururdu: bu surelerle Allah'a sığınan ondan daha güçlü bir sığınak bulamaz. Biz ise çoğu zaman güne telefonla başlıyor, yüzlerce göze maruz kalıyor ama sabah dualarını unutuyoruz, kalkanımızı bırakıyor ve kendimizi savunmasız hale getiriyoruz. Unutulan bir diğer kalkan da sadakadır. Çünkü sadaka sadece fakire yardım değildir, görünmeyen musibetleri de defeder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadaka belayı defeder buyurmuştur.
Ne kadar büyük nimetlere sahip olursak olalım, onları sadakayla korumamız gerekir. Malın zekatı verilmezse bereketi azalır. Şükrün sadakayla desteklenmezse nimet nazarın hedefi olur. Bütün bunların ötesinde kalpte olması gereken şey tevekküldür. Çünkü nazar bazen insanda öyle bir korku oluşturur ki bu kaygı nazarın kendisinden daha yıkıcı hale gelir. Rabbimiz buyurur, kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Evet, biz tedbir alacağız, dualarımızı okuyacağız, gizliliğe dikkat edeceğiz, sadaka vereceğiz ama kalbimizi korkuya hapsetmeyeceğiz. Çünkü en büyük koruyucu Allah'tır. Kardeşim, unutma, nazar vardır ve gerçektir. Ama Allah dilemedikçe hiçbir şey sana dokunamaz. Kur'an evinde olursa, zikir dilinde olursa, sadaka elinde olursa, tevekkül kalbinde olursa, hiçbir bakış, hiçbir göz, hiçbir haset sana zarar veremez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'ı anarsa o Allah'ın himayesindedir buyurmuştur. O halde nimetinle böbürlenme, onu korumak için gizliliğe dikkat et. Paylaşırken düşün çünkü her göz dost değildir. Sabahını dua ile başlat, akşamını zikirle kapat. Elinden geldiğince sadaka ver, şükrünü göster. Ve en önemlisi her şeyin sahibinin Allah olduğunu unutma. Çünkü Allah seni anıyorsa nazar sana nasıl ulaşsın? Nazarın hak olduğuna dair en çarpıcı örneklerden biri bizzat sahabe hayatında yaşandı. Rivayete göre Sahl bin Huneyf radıyallahu anh yıkanırken bir sahabi onun bedeninin güzelliğine hayran kaldı. Fakat bu hayranlık içinde kıskanç bir bakış da vardı. Sahl bir anda yere yığıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi duyduğunda şöyle buyurdu: kardeşinizi neden öldürmek istiyorsunuz? Nazar haktır. Hoşunuza giden bir şey gördüğünüzde bereket duası yapın. O kişiye abdest aldırdı, suyu Sahl'in üzerine döktürdü ve Allah'ın izniyle Sahl ayağa kalktı. Bu olay bize şunu gösteriyor: en temiz kalplerin bile bakışı farkında olmadan zarar verebilir. Bu yüzden nimeti gördüğümüzde maşallah, barekallah demek sadece bir söz değil, kardeşimizin hayatını koruyan bir kalkandır. İmam Gazali de bu hakikati şöyle açıklamıştır. İnsanın ruhunda gizli bir kuvvet vardır. Bu kuvvet bazen bakışla dışarı çıkar ve karşıdakine tesir eder. Tıpkı ateşin demiri eritmesi gibi göz de kalpleri ve bedenleri etkiler. Demek ki nazar sadece gözün değil, kalbin işidir. Kıskanç kalpten çıkan bakış yakar ama şükürle dolu kalpten çıkan dua şifa olur. O halde mesele sadece başkalarının bakışından korunmak değil, kendi bakışımızı da temizlemek, nimeti görünce kıskanmak yerine dua edebilmektir. Bugün ise hayat hiç olmadığı kadar göz önünde. Sosyal medya adeta modern çağın pazarıdır. Bir fotoğraf, bir başarı, bir mutluluk haberi binlerce kişiye ulaşıyor. Ve her göz dost değil.
Kimi dua ile, kimi hasetle, kimi kıyasla bakıyor. İşte tam da bu yüzden her nimetin başına elhamdülillah, her paylaşımın önüne maşallah koymak zorundayız. Unutma kardeşim, asıl mesele insanların seni nasıl gördüğü değil, Allah'ın seni nasıl gördüğüdür. Eğer dilin şükürle ıslanıyorsa, elin sadaka ile bereketleniyorsa, kalbin tevekkülle doluyorsa, nazarın sana gücü kalmaz. Çünkü nazar haktır ama Allah'ın kudreti daha büyüktür. Nimetini gizle, şükrünü artır, gözünü temizle ve kalbini Allah'a emanet et. O seni koruduğunda hiçbir göz, hiçbir bakış, hiçbir haset sana zarar veremez. Bu hakikatlerin daha çok insana ulaşması ve sen de bir hayra vesile olmak için kanalımıza abone ol. Bu videoyu paylaş ki belki bir kardeşin nazardan korunur, sen de sevabına ortak olursun. Allah'a emanet olun, selametle kalın.